Bir utanç günü. Şu gördüğünüz iki davetiye aynı davetiye. Tek farkı yer değişikliği. Hikayesi şu. Muammer Çiçekoğlu Ortaokulu'nun çocuklarımızın bilimsel gelişimine ve eğitimine katkı sunmak için Gazi Üniversitesi'nden bir akademisyenimizi Okul Aile Birliği davet eder. Okul Aile Birliği bizi de ziyaret eder ve bu konularda destek olmamızı ister. Biz yedi yıldır yapmış olduğumuz desteği hay hay çocuklarımızın geleceği için, Fındıklı çocuklar çünkü bunlar bilimle uğraşsın, sanatla uğraşsın, edebiyatla uğraşsın diye bu her türlü desteği vereceğimizi ifade ederek sadece mekan istekleri oldu ve biz birinci davetiyede dağıtılmaya çıkacak olan davetiyede bizim belediyenin yeri vardı. Turan Bulak Kültür ve Sanat Merkezi'nde bu etkinlik nezih e, Fındıklı için en güzel mekanlardan biri olduğu biliniyor Fındıklı ve diğer yöre halkı tarafından burada yapılacaktı. Ama ne yazık ki ilgililer bunu görünce hemen müdahale ettiler ve basılı davetiyeyi iptal ederek yer değiştirilmiş oldu. Bu düşmanlık neden? Çocuklarımızın geleceğiyle ilgilenin, mekanlarla değil. Fındıklı Belediyesi'nin mekanları Fındıklı halkınındır. Bunu unutuyor herhalde mülki idarede yer alan kamu görevlileri. Fındıklı halk eğitime çekiliyor. Dağıtıma bu şekilde basılan ve dağıtıma e, verilecek olan yeri değiştirmenizin amacı ne? Bu emri kim verdi? Mülki amire soruyoruz. Siz verdiyseniz niye verdiniz? Nasıl verdiniz? Neye dayanarak verdiniz? Fındıklı Belediyesi'ni bugüne kadar ötekileştirdikleri gibi siz de mi ötekileştirmeye çalışıyorsunuz? Asla ve asla Fındıklı halkı ve Fındıklı Belediyesi ötekileşemez. Fındıklı'ya hizmet eder. Biz daha önce de bu tür uygulamalarla karşılaştık. Biz Türkiye Cumhuriyeti Rize ili Fındıklı ilçesiyiz. Acara Cumhuriyeti'ne ve Gürcistan'a bağlı değiliz. Siz de buraya o Rize ili Fındıklı ilçesine görev yapmaya geldiniz. Hangi kurum buna müdahale edip bu şekilde ucuz bir müdahale ederek buna engel çıkartıyorsanız ve bizi üzüyorsanız, üzeceğinizi düşünüyorsanız ve bizi yok sayacağınızı düşünüyorsanız siz çocuklarımızın geleceğini e, ile ilgilenmiyorsunuz demektir. Siz çocuklarımızın geleceğinin parlak ve aydınlık olmasını istemeyenlersiniz demektir. Dolayısıyla yani biz bilimle, çocuklarımızın eğitimle, aydınlıkla, yarınlarla, cumhuriyet değerleriyle yetişmesini istiyoruz. Yoksa mekanlarla uğraşmıyoruz. Mekanlarla uğraşmak işte tam da bu iki davetiyede görülen farklı o yaratanlardır. Mekanlarla uğraşmayı bırakın, belediyeyle veya uygulamalarla uğraşmayı bırakın, çocuklarımızın geleceğiyle uğraşın, onlarla ilgilenin.